Saygıdeğer hocalarımız, saygıdeğer öğrencilerimiz, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Nesnel dünyaya ilişkin olayların tarafsız gözlem ve sistematik deneyle araştırılması hepimizin ortak ideali. Doğruya ulaşmanın bana göre başlayan cümlelerle değil de sınanmış, ispatlanmış olgularla elde edilmesini amaçlıyoruz. Bütün dünya araştırmalar üzerine yeni bulgulara ulaşabilir. Bütün dünya daha ileri gitmeyi ancak araştırma bulgularını uygulamaya döktüğü zaman ortaya koyabilir. Gene Farabi'nin ünlü sözünde olduğu gibi önce yanlışı bilmek gerekiyor ki doğruyu ayıklayabilelim ya da yanlışa ulaşmak için doğrudan başlamak gerekiyor. İşte bize doğruyu araştırmalar sağlayacak. Hemen hemen her platformda inovasyonun ve araştırmanın önemini bütün derslerimizde öğrencilere vermeye, onları araştırma sonuçlarından, araştırmalara dayalı bir e, e, ne diyeyim yol haritasında yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani onlara önce olguları analiz etmeyi, analiz ettikten sonra doğruyu bulmaları ve onun üzerine gelecek inşa etmelerini sağlamaya çalışıyoruz. İşte bu bağlamda e, üniversitemiz özellikle öğrenci topluluklarıyla sahayı ve öğrencileri birleştirmeye büyük gayret gösteriyor. Gene bu bağlamdan Zootekni Öğrenci Topluluğumuz e, bizim genelde bir slogan haline gelmiş olan işte saha koşullarıyla iç içe, uygulamayla yüz yüze konferanslar serisinden birini de bugün Sayın Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürümüz e, Mahsun Burak Bey, Doçent Doktor Mahsun Burak Bey nezdinde yapacak. Burada göstermek istediğimiz ülkemizin araştırma bakımından dünya ülkelerine göre yeri neredir, dünyada araştırmalar nereye gidiyor, Türkiye'de tarımsal araştırmaların durumu ne, buna ilişkin genel bir vizyon. Bu arada aslında belki biyoçeşitlilik ve biyogüvenliğe de muhtemeldir ki değinecektir. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Hoş geldiniz diyorum. E, hepimiz doğrudan yana kalmak için, araştırıcı yapımızı sürekli geliştirmek için okulda aldıklarımız hiçbir zaman yetmeyecek. Mezuniyetten sonra da sürekli doğruyu arayacağız. Bunu yapabilmek için de sürekli mezun olduktan sonra neler oluyor, araştırma dünyası neler yapıyor, buna ilgimizi kesmemeliyiz. Bu ilgiyi kesmediğimiz sürece kendimizi, mesleğimizi geliştirebileceğiz. Bu sunumda ülkedeki genel durumu göstermek için davetimizi kabul ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Genel Müdürüm, değerli hocalarım, ilimizin e, ilgili kurum müdürleri, değerli temsilcileri, mühendis arkadaşlarım, çok kıymetli öğrenci arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Tabii biraz da yoğunluk olduğu için ben e, Sadece e, Sayın Genel Müdürümün buraya gelmesinden dolayı kendisine teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Çünkü kendileri e, geçen süre içerisinde çok değerli çalışmaları oldu. Ee, özellikle bizim ziraat mühendisliği adına ve tarımsal araştırma adına çok güzel e, faaliyetler, aktiviteler oldu. Bugün burada bu konudaki bilgilerini bizlerle paylaşacak. Bizlerin davetini kırmayıp teşrif etti. Kendisine teşekkür ediyorum. Sizler de katıldığınız için ayrıca sizlere de e, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Zootekni Öğrenci Topluluğu'nun davetini kırmayarak üniversitemize gelen TAGEM Genel Müdürü Sayın Doçent Doktor Masum Burak Hocamıza öncelikle çok teşekkür ediyor ve kendisini konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, çok saygıdeğer hocalarım, kamu kurumlarımızın değerli temsilcileri, sevgili öğrenciler, beni buraya davet ettiğiniz için önce hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Şimdi efendim, e, tabii ben de sizlerden birisi olarak yıllar önce Üniversite Ziraat Fakültesi'ne mezun olarak e, meslek hayatıma başladım. Ve son sekiz senedir de Ankara'da bürokrat olarak çalışıyorum. Bahçe bitkileri mezunuyum. <laughs> Salih Hocam bahçeyi özellikle söylüyor. Ama şu anda biz bütün bölümler, e, veterinerlik dahil, e, ilgi alanımızda. E, efendim ben sunumumu şöyle e, sunmak istiyorum. Bir, nedir Ar-Ge yani? Niye Ar-Ge yapalım ki yani? Hiç Ar-Ge olmazsa ne olur? İki, biz meslek olarak bizim görevimiz ne olacak yani? Biz bu okulu bitireceğiz de Ar-Ge'ci mi olalım yoksa başka bir iş mi yapalım? O seçeneği belki sizlere sunmak açısından bir, bir takım mesajlar vermek istiyorum. Ee, ve son olarak da Ar-Ge olarak bizim ülkeye kazandırdıklarımız nelerdir? Ekonomik olarak. Çünkü Ar-Ge'nin iki boyutu var. Bir bağımsızlık, iki ekonomik güç, güçlülük. Ar-Ge demek bunlar demektir yani. Uluslararası e, kuruluşlar üç tane temel mücadele alanını belirlediler. Gıda, su ve enerji. Dünyanın gelecekte insanların üzerinde mücadele vereceği üç stratejik alan. Gıda yani tarım, su ve enerji. İşte bizim mesleğimiz böyle bir meslek. Biliyorsunuz suyun da yüzde yetmiş dördünü tarımda kullanıyoruz. Onu da tarıma aldığınız zaman neredeyse üç mücadele alanının iki tanesi bizimle direkt ilgili. Böyle önemli bir sektörde çalışıyoruz. Peki nedir bizim durumumuz? Türkiye on sene önce dünyada tarımsal gayri safi milli hasıla bakımından yirmi üç milyar dolarla, bunlar tabii Dünya Bankası'nın ve O E C D'nin rakamları, e, dünya on birincisiydi. iki bin dokuzdan beri altmış iki buçuk milyar dolarla dünyada yedinci sıradayız. Ve son yıllarda ülkelerin gelişmişlik düzeyleri Ar-Ge gayrimilli safi hasıladan ayırdıkları paylarla ölçülüyor artık. Sen gayri safi milli hasılanın yüzde kaçını kardeşim Ar-Ge'ye ayırıyorsun? Senin e, gelişmişlik düzeyin onunla belirleniyor. Şöyle baktığımız zaman ülkelere Amerika Birleşik Devletleri yüzde üç civarında gayri safi milli hasılanın yüzde üçünü ayırıyor.
Avrupa Birliği bir doksan civarına çıktı. Çin bir yetmiş, bakın Japonya üç nokta üç, Güney Kore en yüksek üç nokta altı, Rusya üç nokta altı. Peki Türkiye neydi? Türkiye on sene önce binde elli idi. on sene önce milli hasılamız iki yüz otuz milyar dolardı ve bunu, biz bunun binde beşini, yani yüzde yarımını Ar Ge'ye ayırıyorduk. Son yıllarda çok ciddi artış olmakla beraber, tabii bu genel Ar Ge, tarımsal Ar Ge değil, genel Ar Ge'de, e, dört kat artış olmasına rağmen e, binde doksan ikiye çıktık. Yani yüzde bire yaklaştık. Ama vizyonumuz farklı. iki bin yirmi üç vizyonumuz, bizimki için iki bin yirmi üç, Avrupa Birliği de iki bin yirmi için, e, hedef koydu, yüzde üç diyor. Avrupa Birliği de bu konuda diğer ülkelerden geride. Aslında onun için çerçeve programlarını başlattılar. yüzde üçü çıkaracaklar. Güney Kore yüzde beşe çıkarmayı hedefliyor. E, Çin ve Türkiye'de yüzde üç olarak inşallah, e, çıkaracağız. Ar Ge olmazsa olmazımız olacak. Peki biz ne yaptık? TAGEM ailesi olarak bir sürü Ar Ge yaptık da ne, ne kazandırdık ekonomiye? Çünkü bizim konumuz biraz da ekonomi. Çünkü arkadaşlar ekonomi yoksa siz yoksunuz yani. Şimdi birinci yansı bu çok önemli. Bu çok, halkın dilinde bir ülkenin, ülkenin ismini vermek istemiyorum ama reklam yapmamak için işte tohumlarımızı filan ülkeden alıyoruz diyorlar. Ne tohumları? Örtü altında sebzecilikte üretilen sebze tohumları. Yani hibrit tohumlar. İşte bir gramı bir gram altından pahalı olan tohumlar denen olay. Ve Türkiye'de maalesef bizim yerli tohum çeşidimiz örtü altında iki bin dört yılına kadar yüzde ondu. Gerçekten yüzde doksanı ithaldı. Büyük ülkelerden biz bunları ithal ederek üreticimize veriyorduk. Hibrit tohumlarımızı. Ama biz bir Ar Ge projesi yaptık. beş araştırma enstitümüz, beş üniversitemiz ve otuz sekiz tane firmayla beraber çalıştık. Biz iki bin beşten beri tek başımıza çalışmıyoruz değerli arkadaşlar. Kamu var, üniversitedeki hocalarımız var, değerli hocalarımız. Bir de sektör var bizim Ar Ge'nin içinde. Hep beraber çalışıyoruz. Parayı kamu karşılıyor, diğer bütün imkanları beraber kullanıyoruz. Ve biz onu şu anda yüzde elliye çıkardık. Ama yüzde elliye şu anda kullanılan tohumlar yüzde ellisi yerli çeşitler. Yetmedi, otuz beş ülkeye ihraç yapıyoruz. Bu hibrit tohumlarımız eskiden ithal ettiklerimizi şimdi ihraç ediyoruz. Niye yüzde elli? Çünkü serbest piyasa. Firmalarımız diyor ki şu anda Türkiye'nin sınırlarını kapatın. Biz tamamen yüzde yüz kendimize yetiyoruz. Her türlü hibrit tohumda Türkiye'nin tüm ihtiyacını karşılayacak kapasitemiz şu anda var. Ama tabii ki Türkiye serbest piyasa, yasaklayamazsınız bir ürünü. E, serbest ticaret kuralları gereği. Hala yabancı firmaların tabii distribütörleri var, bay, bayileri falan var. Onlar da bazı çiftçilere veriyorlar. Onun için ama biz yüzde elliye kadar çıkardık. Bakın Çeltik, bu bölgedeki Trakya Araştırma Enstitümüz var. Edirne'de doksanlı yılların sonuna kadar tamamı ithaldı arkadaşlar. Tamamı ithaldı. Hem pirincin kendisi yüzde doksan ithaldı, hem tohumluğun yüzde yüz ithaldı.
Ama arkadaşlarımız çeşit geliştirdiler. Şu anda çeltik tohumunda yüzde yüz yerli ve aynı zamanda on beş ülkeye de ihraç ediyor. Ve son olarak sunumun son bölümünde de değerli arkadaşlar artık biz ileri Ar-Ge merkezi diyoruz. Ben demin demiştim ya üç şart. Bir tanesi fiziki altyapı. Biz şöyle bir e, eylem planı hazırladık iki bin sekiz yılında. Dedi ki her bir araştırma enstitümüzün bünyesinde dünyanın en ileri gitmiş bir Ar-Ge merkezi açalım. Ve biz yirmiye yakın konu belirledik. Onların on tanesini açtık. on beş tanesi de iki bin on beş yılı sonuna kadar bitecek. Biz Antalya'da e, yedi tane laboratuvardan oluşan ve on bin örnek analiz yapabilecek bir laboratuvar, her türlü ekstraksiyonu yapan bir laboratuvar kurduk. Onun için Bursa Gıda Kontrol Merkezi Araştırma Enstitüsü bünyesinde Türkiye'nin ilk starter kültürü ya da maya kültürü gen bankasını kuruyoruz ve aynı zamanda bunları burada üreterek sektöre vereceğiz. Sanayiyle beraber çalışıyoruz. E, mayamızı bundan sonra Türkiye'den karşılayacağız inşallah. Ve tabii dünyanın üçüncü büyük zeytin koleksiyonu Türkiye'de kuruluyor. Birincisi İspanya'da, e, ikincisi Fas Marrakeş'te ve üçüncüsü de İzmir'de. Bizim İzmir e, Zeytincilik Araştırma İstasyonu bünyesinde. Ve Eylül'de de bir eğitim merkezi kuruyoruz. Ve tarımdaki iki bin yirmi üç hedefimiz, tarım tabii sadece Ar-Ge'de değil. E, bir kere dünyanın ilk beş ülkesi arasına girmek. Şu anda biliyorsunuz yedinci sıradayız. Ama diğer ülkelerin hepsi kıta ülkeleri. Bizim hedefimiz ilk beşe girmek inşallah.
Ben Sayın Genel Müdürüme çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir kurumun başına bir akademisyenin bulunması beni gururlandırdı. Ben burada herkesten yaşlıyım. En eski hocalardanım.
Yani deneyimli.
Hakikaten bakanlıkta da çalıştım. Böyle bir güzel bir kurum, böyle bir bilgi verdiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Evet.
Evet.